Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
Elmayı seviyorsan alkışla. Armudu seviyorsan alkışla. Elmayı, armudu, elmayı, armudu seviyorsan hep alkışla. Kavunu seviyorsan alkışla. Karpuzu seviyorsan alkışla. Kavunu, karpuzu, kavunu, karpuzu seviyorsan hep alkışla. Portakalı seviyorsan alkışla. Şeftali seviyorsan alkışla. Portakalı, şeftaliyi, portakalı, şeftaliyi seviyorsan hep alkışla. Çileği seviyorsan alkışla. Kirazı seviyorsan alkışla. Çileği, kirazı, çileği, kirazı seviyorsan hep alkışla. Üzümü seviyorsan alkışla. Kayısıyı seviyorsan alkışla. Üzümü, kayısıyı, üzümü, kayısıyı seviyorsan hep alkışla. Elmayı, armudu, elmayı, armudu seviyorsan hep alkışla.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, anneni, babanı seviyorsan hep alkışla. Dedeni seviyorsan alkışla. Nineni seviyorsan alkışla. Dedeni, nineni, dedeni, nineni seviyorsan hep alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı, teyzeni, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, dayını, amcanı seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, anneni, babanı seviyorsan hep alkışla. Dedeni, Nineni, dedeni, nineni seviyorsan hep alkışla.
Köpekçik, köpekçik neredesin? İşte buradayım. Kedicik, kedicik neredesin? İşte buradayım. Aslancık, aslancık neredesin? İşte buradayım. Ayıcık, ayıcık neredesin? İşte buradayım. İnekçik, inekçik neredesin? İşte buradayım.
Fare parmak, fare parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Robot parmak, robot parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebişak parmak, bebişak parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Köpek parmak, köpek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. İnek parmak, inek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kaplan parmak, ver ver ver. At parmak, ne? Aslan parmak, ver ver ver. Ayı parmak, ver ver ver. Kedi parmak, miyav miyav miyav. Fare parmak, fare parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Robot parmak, robot parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebişak parmak, bebişak parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Köpek parmak, köpek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. İnek parmak, inek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kaplan parmak, ver ver At parmak ne? Aslan parmak ver ver ver. Ayı parmak ver ver ver. Kedi parmak miyav miyav miyav. Fare parmak, fare parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Robot parmak, robot parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baby shark parmak, baby shark parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Köpek parmak, köpek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. İnek parmak, inek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Dede parmak, dede parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Nene parmak, nene parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?